Yunanistan Başbakanı Kiryakos Miçotakis beraberinde Dışişleri Bakanı ile birlikte, Nikos Dendias'la birlikte altı Nisan tarihinde Libya'yı ziyaret edecek. Türkiye Mısır ile ilişkilerini bir nebze düzeltiyor ve bunu devam ettirmeye çalışıyor. Yunanistan da bunun yanında ilişkilerini kötü olan Libya ile düzeltiyor.
Merhabalar, ben Ahmet Sağlam. Bu programda konumuz Türkiye-Yunanistan ilişkilerindeki son gelişmeler. Konuğumuz İskeçe Türk İskeçe Türk Birliği Başkanı ve gazeteci Sayın Ozan Ahmetoğlu. Ozan Bey merhabalar, hoş geldiniz. Nasılsınız?
Merhabalar Ahmet Bey, teşekkür ederim. Çok şükür sağ olun, iyidir, sağ olun, iyiyiz. Sizler de iyisiniz umarım.
Teşekkür ederim. İlk önce e, programımıza hoş geldiniz diyoruz. E, vakit kaybetmeden bu yeni bir gelişme var e, Yunanistan'la e, Libya arasındaki.
Hoş bulduk.
O konuya kısaca bir değinebilir miyiz?
Evet, doğru söylüyorsunuz. Evet, gerçekten çok taze, çok yeni bir gelişme var. Bugün birkaç saat önce açıklandı. Yunanistan Başbakanı Kiryakos Miçotakis beraberinde Dışişleri Bakanı ile birlikte, Nikos Dendias'la birlikte altı Nisan tarihinde Libya'yı ziyaret edecek. Libya'nın başkenti Trablus'u ziyaret ediyor. Bir çalışma ziyareti bu. Oradaki yeni işte devlet başkanı Menfi ile ve yeni başbakan Dibeybe ile görüşecekler. Ve aynı zamanda da e, Yunanistan'ın e, Trablus'taki Büyükelçiliğinin tekrar açılışını gerçekleştirecekler. altı yıl aradan sonra tekrar e, Yunanistan'ın Trablus'ta e, Büyükelçiliği açılıyor. E, biliyorsunuz Yunanistan'ın aslında e, daha fazla ilişkileri e, ve işbirliği diyelim daha fazla e, darbeci Hafter'leydi. E, e, Türkiye ile Libya arasında imzalanan deniz anlaşmasından sonra bugün şu anda Libya'nın başbakanı olan Dibeybe Atina'da büyükelçiydi. Yunanistan bu olaya, bu duruma tepki göstererek aslında büyükelçiyi e, persona non grata, istenmeyen adam ilan etti ve e, Yunanistan'dan, Atina'dan e, kovdu bir anlamda. Şimdi döndü dolaştı, Dibeybe e, başbakan oldu ve Kiryakos Miçotakis de e, Libya'da, e, Trablus'ta daha önce büyükelçiyken e, ülkeden e, ülkede istenmeyen adam ilan ettiği kişiyle e, oturup görüşecek. E, özellikle Türkiye'nin e, Libya'daki e, girişimlerinden e, sonra, e, burada geliştirdiği ilişkilerden sonra e, Yunanistan'ın sanki e, Hafter'in e, Hafter'i bırakıp ya da e, Hafter'in yanı sıra diyelim en azından e, Trablus hükümetiyle, yani Birleşmiş Milletler tarafından da tanınan resmi hükümetle yeniden sıcak bir ilişki ve diplomasi ilişkilerini yeniden tesis etmeye e, dönük bir hareket içerisinde olduğunu söylemek mümkün sanırım.
Bu Türkiye'nin Mısır'la olan ilişkisini düzelttik, yani daha doğrusu şöyle diyelim, Türkiye'nin Mısır'la olan e, ilişkisini geliştirmeye başlayınca peşine bir atak gibi mi değerlendirmek lazım? Nasıl değerlendirmeliyiz bunu?
Yani o şekilde de bakabiliriz. Ee, sanırım e, Kuzey Afrika'daki e, bu iki gelişmeyi de e, birbirine bakarak okumak e, gerekir. E, önce Türkiye Mısır'la ilişkilerini e, bir anlamda bir basamak daha ileriye götürdü. E, işte Mısır'ın e, Akdeniz'in ortasında e, bir e, araştırma için e, ihaleye verdiği bir bölge vardı. E, bu bölgenin e, ihaleye verilmesi o, o bölge Yunanistan'da bir sıkıntı yarattı. Ve e, Yunanistan'da e, Lib- Mısır, Libya ile Türkiye arasında yapılan deniz anlaşmasını dikkate alarak mı bunu yaptı e, sorusunu gündeme getirdi. Bu bir rahatsızlık doğurdu. E, akabinde Türkiye ile e, Mısır arasında e, yeniden diplomatik ilişkilerin e, düzeldiğine dair haberler de e, çıkınca Yunanistan tarafında tabiri caizse bir telaş yaşandı. E, Dışişleri Bakanı Dendias apar topar Kahire'ye gitti ve işte e, burada yapılan görüşmelerden sonra hani bir anlamda Yunan kamuoyunu da rahatlatmaya dönük olarak tamam her şey yolunda e, mesajı verilmeye çalışıldı. E, ama bu ziyaretten sonra da Türkiye ile Mısır arasındaki e, yakınlaşmanın e, diyelim ya da konuşmanın, görüşmenin devam ettiğine dair haber ve yorumlar çıkınca e, bu sefer Yunanistan'ın e, Libya ile, e, Libya'nın resmi hükümeti ile kötü olan ilişkilerini e, düzeltmeye e, gayret ettiğini ve burada işte büyükelçilik açtığını ve e, sanıyorum çok e, uzun yıllar sonra bir Yunan başbakan e, Libya başkentini e, ziyaret edip burada görüşmelerde e, bulunacak. E, bunu da e, iyi okumak gerekir e, kanısındayım. Şöyle e, bakıyorum, Türkiye Mısır ile ilişkilerini e, bir nebze düzeltiyor ve bunu devam ettirmeye çalışıyor. Yunanistan da bunun yanında e, ilişkilerini kötü olan Libya ile düzeltmeye çalışıyor.
Libya'yı düzeltmeye çalışıyor.
E, yani bu şekilde okumakta fayda var diye e, görüyorum.
E, güncel bir gelişme de biz burada e, basında sürekli hani okuyoruz. A B D Yunanistan'ı silahlandırıyor. E, Yunanistan e, Amerika Birleşik Devletleri'nin bir üstü haline geliyor diyor. Bu konuyu nasıl değerlendiriyorsunuz?
E, evet, yani bu gerçekten böyle. Bu Yunan basınında da zaman zaman e, yer alıyor. Ama e, şunu peşinden söylemeliyim ki Yunanistan'da biliyorsunuz bir e, aslında bir e, Yunan Yunan siyasetinde, e, Yunan politikasında, e, Yunan toplumunda aslında bir e, anti-Amerikan e, damarı ve bir anti-Amerikan Amerikan karşıtı bir e, bir kültür var vardı demek belki daha doğru. Onun ciddi bir şekilde dile gelmediğini ya da beklenildiği gibi dile gelmediğini görüyoruz. Şöyle, yani Amerika Yunanistan'ı bir üs haline mi getiriyor, silahlandırıyor mu? Bunu iki örnekle dile getirmek mümkün. Açın Amerika Birleşik Devletleri Atina Büyükelçiliği'nin Twitter adresini ve Büyükelçinin Twitter hesabına bir bakın. Üç tane konu paylaşılmışsa iki tanesi askeri konularla alakalı. Yani bir açıyorsunuz, ben bir ara bir açtım, şöyle bir aşağı doğru ineyim dedim. Bir büyükelçilik ya da büyükelçinin Twitter hesabından çok sanki Savunma Bakanlığı'nın büyükelçi hesap numarası ya da Twitter hesabı gibi dikkat çekiyor. Yani üç tane konu paylaşılmışsa iki tanesi savunmayla alakalı, silahlanmayla, işte helikopterler, uçaklar, gemiler falan görüyorsunuz. Bu bir. İkincisi, şimdi Yunanistan'ın, şuraya not aldım. Yunanistan'ın, Yunanistan'da daha doğrusu şu anda tek resmi Amerikan üssü Girit'te bulunan, Girit'in batısında bulunan Suda deniz üssü. Burada aynı zamanda hava üssü de burası. Büyük bir üs, önemli bir üste. Bunun yanı sıra Yunanistan ile Amerika arasında yapılan savunma işbirliği anlaşması ki iki bin yirmi birde nihai bir şekilde imzalandı. Volos, Yunanistan'ın orta kısmında, yine Larissa, yine Yunanistan'ın orta kısmında ve Dedeağaç'ta e, üs kurulması kararına varıldı. E, etti dört. E, şimdi son günlerde, son haftalarda, birkaç hafta önce e, Amerika'nın e, Kavala, yani bizim bulunduğumuz işte Batı Trakya'nın biraz daha batısında, hemen e, batısında Kavala ve e, biraz daha batıda Selanik'te de e, üs kurulabilmek için e, girişimler e, olduğu, e, böyle bu şekilde talepler olduğu e, haberleri e, çıktı.
Peki sıcak bakıyor mu e, Yunan hükümeti buna?
E, e, yani e, soğuk bakmıyor. <laughs> Yani e, bu konuda bir tepki yok. Bu konuda bir itiraz şu ana kadar duyulmadı. E, bunu, bunu e, şu anda e, Girit, Suda dedik, Volos, Larissa, Dedeağaç, Kavala ve Selanik'te buna eklendiği zaman altı e, oluyor. Bunun yanı sıra da e, yine e, Yunanistan'ın batı kesiminde e, e, İyon Denizi'ne yakın olan Aktio'da bir hava limanı var. E, Amerikanlar burasını da kullanmak istiyor. Ayrıca Yorum, Mora Yarımadası'nın kuzey kısmında Andravida Havaalanı'nı ve e, Kalamata'daki e, havaalanını da e, kullanmak istiyorlar. Yani zaten Yunanistan biliyorsunuz e, kuzeyden güneye doğru baktığınız zaman aslında öyle büyük ve geniş bir coğrafya değil.
Değil, değil.
Kilometre karelik bir e, alana e, sahip. E, çok önemli miktarda e, küçük ve irili ufaklı adalar var. E, yani altı yedi tane Amerikan üssünün e, Yunanistan coğrafyasına dağıldığını e, düşünecek olursanız gerçekten e, bir küçük bir e, kışlaya, büyük bir kışlaya daha doğrusu e, dönüşmüş oluyor e, Yunanistan. E, bu konuda e, Miçotakis hükümetinin de e, oldukça e, bu e, Amerika'nın e, bu taleplerini oldukça iyimser ve e, e, olur, e, okey diyerek yaklaştığını e, görüyoruz.
Ee, peki Yunanistan ile Rusya'nın ilişkileri nasıl? Ee, bir e, haber var. Rusya Doğu Akdeniz'e iniyor başlığıyla Türkiye basınında da e, haber oldu. Doğu Akdeniz'de petrol ve doğalgaz e, arama faaliyetlerine başlayacaktı. Yani Rusya menşeli bir e, şey e, firmanın.
Evet, yani e, Rusya'nın daha önce işte Dede Ağaç'a konsolosluk kurma gibi böyle düşünceleri ve girişimleri de olmuştu e, bundan önce. E, Hatta çok daha önceleri Syriza hükümetinden önce Konstantinos Karamanlis'in, Kostas Karamanlis'in başbakanlık yaptığı hükümetler döneminde de Rusya ile yakınlaşma dönemleri arttığı zaman Yunanistan'ın başına bir şeyler geliyordu. Alexis Tsipras hani en solda yer alan başbakanlardan birisi, en azından öyle ilk başlarda öyleydi. İlk iktidar dönemlerinde Rusya ile yine bir yakınlaşma istedi. Ancak olmadı. Partinin içinde Rusya'ya daha yakın olabilecek olan isimler ayrılarak başka küçük bir parti kurdu ve ondan sonra o parti de iyice ufalandı diyebiliriz, yok oldu diyebiliriz. Yani Yunanistan'ın Yunanistan'daki Amerikan etkisinin oldukça fazla ve yüksek dozajda olduğunu söylemek mümkün. Bu ortamda Rusya'nın Yunanistan'ı kullanarak, yani Yunanistan'la işbirliği yaparak Akdeniz'e inebilir mi konusuna ben bunu pek mümkün olabileceğini düşünemiyorum.
Teşekkür ediyorum. E, Türkiye ve e, Doğu Akdeniz konusuna e, Yunanistan nasıl bakıyor? Yani e, korkusu ne Doğu Akdeniz konusunda Yunanistan'ın?
Ya, Yunanistan bir defa e, Doğu Akdeniz'de Türkiye'nin e, bir böyle e, çok ciddi anlamda e, rolü olmasını e, istemiyor. E, peki yani Antalya Körfezi'ne mi hapsetmek istiyor? E, yani bir anlamda evet. E, işte Kaş'ın karşısında Meis adası var. E, oraya kadar bütün bu arazi, bütün bu deniz alanları işte Yunanistan'ın şeklinde e, bir yorum var. E, bu yorumu Yunanistan, ben bu konuda haklıyım ve uluslararası hukuk benim tarafımda diyor. Ee, Yunanistan bunu tek başına söylüyor belki ama aslında tek başına söylemiyor. Çünkü e, arkada Fransa var, onun arkasında işte e, Amerika'nın olduğunu e, görüyoruz. E, başka güçler olduğunu görüyoruz. E, tabii bu duruma da aslında e, o kadar da tırnak içinde fanatik bakmayın. Başka e, ülkelerin varlığını da görüyoruz. Örneğin İtalya gibi ya da İspanya gibi. Ee, Yunanistan'ı diğer e, güçler bir anlamda e, belki bundan çok yıllar önce olduğu gibi bir anlamda kendi emelleri için ya da kendi stratejileri için bir anlamda e, kullanıyor da veya Yunanistan'ın bu fikirlerinden, bu politikalarından yararlanıyor da diyebiliriz. E, bu nereye varacak?
Kıbrıs çözüm, Kıbrıs çözümüne çok özür dilerim. Kıbrıs çözümüne nasıl bakıyor? Yunanistan Kıbrıs'ta bir çözüme nasıl bakıyor? Yani e, yine iki e, devlet konusuna ya da şöyle soralım. İki devlet konusuna nasıl bakıyor? E, ya da tek devlet mi e, Yunanistan kamuoyunda Kıbrıs e, konusu tartışılıyor? E, Kıbrıs konusu nasıl değerlendirebiliriz?
Yani e, Kıbrıs e, konusunda e, iki devlete tabii ki sıcak bakmıyor. E, Yunanistan e, her zaman e, kendi e, Kıbrıs konusunda e, kendi tezinin, e, Kıbrıs Rumlarıyla birlikte kendi tezlerinin e, hayata geçmesini istiyorlar. E, bundan belki e, Ahmet Bey e, on beş on altı belki on yedi yıl önce e, Yunanistan'ın eski ve e, Türk kamuoyunda da tanınan e, Dışişleri Bakanlarından Theodoros Pangalos e, vardı. E, Theodoros Pangalos Gümülcine'ye bir e, Gümülcine'de üniversitede bir e, konferansa katılmak üzere gelmişti. Konu da e, Kıbrıs'tı. O dönemde Annan Planı konuşuluyordu, Yunanistan'ın e, Avrupa Birliği'ne üyeliği konuşuluyordu ve e, yani Yunanistan'ın Avrupa Birliği'ne üye olmak üzere olduğu yıllardan bahsediyoruz. E, hiç unutmam şunu söylemişti. Kıbrıs konusu Türkiye ile Yunanistan arasında bir sorun demişti. Biz bunu Yunanistan olarak önce Avrupa Birliği'ndeki görüşmelerde, Avrupa Birliği'ndeki müktesebatta, Avrupa Birliği sisteminde önce bir paragraf olarak Avrupa Birliği'nin metinlerine geçirdik. Pardon, özür dilerim. Önce bir cümle olarak geçirdik dedi. Sonra bu cümleyi bir paragraf yaptık ve hemen birkaç yıl sonra da koskoca bir Kıbrıs raporu yaptık. Yani Kıbrıs meselesini Türkiye ile Yunanistan meselesi olmaktan çıkarttık, Türkiye ile Avrupa Birliği meselesi haline getirdik.
Ve bunun akabinde de Kıbrıs e, güney tarafını e, Avrupa Birliği'ne e, üye oldu biliyorsunuz. E, ve Yunanistan e, aslında e, Kıbrıs'ın e, tamamını e, temsil ettiğini e, iddia ediyor e, güney kısmının. Ve e, Yunanistan'ın Kıbrıs konusundaki perspektifinin e, ben değişmediğine inanıyorum. Yani e, Kıbrıs meselesi bir Türkiye ile bir Avrupa Avrupa arasındaki bir meseledir. E, tek devlet olmalı. E, aslında somut olarak baktığınızda Kıbrıslı e, Türkler de burada e, azınlık e, durumuna e, geçeceklerdir kaçınılmaz olarak bu şekilde. E, tabii Kıbrıs gerçekten yani elli yıldan beri e, çözüme kavuşmayan bir konu nihai anlamda. E, nasıl?
iki bin yirmi birde bununla ilgili bir çözüm gelişmesi sizce e, duyabilecek miyiz ya da e, bu böyle devam edecek mi bu sorun?
Yani <laughs> ben iki bin yirmi bir yılında böyle bir çözüm gelir mi, iyimser misiniz diye soracak olursanız pek iyimser olduğumu söyleyemiyorum.
Anladım. E, peki Yunanistan e, Avrupa'da Türkiye konusunda nasıl bir propaganda yürütüyor?
E, Doğu Akdeniz'de de aynı şey oldu. E, bütün meselelerde de aynı şey oluyor. Yunanistan e, Türkiye ile yaşadığı sorunları, yaşadığı konuları, işte bakın göçmen sorunu da böyleydi. E, göçmen konusu, yani Suriye'den gelenler,
Suriye Suriyeliler konusuna geleceğim. Ona nasıl bakıyor diye.
yani e, aslında bütün bunlara böyle bir e, aynı çatı altında toplayabileceğimiz şeyler olduğunu düşünüyorum. Türkiye ile arasındaki sorunları Türkiye ile Avrupa Birliği arasındaki sorunlar haline getirmeye getirmeye çalışıyor. E, ve bu bu anlamda e, başarısız mı? Aslında başarısız da değil. İşte e, bakınız Doğu Akdeniz, yani işte Fransa, Amerika, Avrupa Birliği, yani e, Doğu Akdeniz'deki olaylardan başladı. Avrupa Birliği'nin e, her ne kadar kolay olmasa da Türkiye'ye karşı e, ambargo uygulanabilir e, noktasına kadar gelindi. E, tabii Avrupa Birliği'nin de e, içinde aklı selim ülkeler, e, aklı selim liderler, yani e, Türkiye ile bir çatışma ortamının, böyle bir kavga gürültü ortamının e, hiç kimseye fayda sağlamayacağını idrak edenler var. E, ama yani şunu da söylemek gerekir, Yunanistan e, ambargo konusunda e, oldukça beklentileri e, vardı. E, fakat olmadı.
Şöyle özetleyebilir miyiz e, Ozan Bey? Yani Yunanistan Türkiye ile olan ilişkilerindeki sıkıntıları e, uluslararası bir kamuoyu e, ya da daha şöyle desek daha iyi olur herhalde. Avrupa Birliği ile Türkiye'nin bir sorunuymuş gibi e, lanse ettirip e, olayı e, daha çok e, o alana taşıyor mu diyebiliriz.
Aynen öyle. Yani e, Türkiye ile Avrupa Birliği arasında bir sorun varmış. İşte bunun en önemli e, belki hani so- soracağım demiştiniz, ben geleyim ve siz sormadan.
Buyurun.
Göçmen göçmen sorunu, göçmen konusu, mülteci konusu. E, işte e, Türkiye göçmenleri batıya göndererek bir anlamda topraklarımızı işte tırnak içinde işgal etmeye çalışıyor. E, Avrupa'ya e, göçmen e, ihraç ediyor e, şeklinde yorumlanabilecek bir e, tutum söz konusu. E, ve e, bunun da bir anlamda aslında sonuçlarını alıyor. E, burada e, sanırım Avrupa'ya
Peki biz Avrupa'ya kendimizi anlatamıyor muyuz? Yani siz orada yaşayan bir insan olarak ben size soruyorum. Biz bu e, Yunanistan'ın anlattığı şeylere karşı bir cevap veremiyor muyuz onlara? Biz kendimizi anlatamıyor muyuz?
e, şöyle e, yani anlatamamaktan ziyade e, Türkiye'nin e, potansiyelini, Türkiye'nin gücünü, e, Türkiye'nin önündeki imkanları, bundan sonraki yıllardaki imkanlarını, imkanlarını gören e, Avrupa Birliği'nin de aslında e, Yunanistan'ın bu m, çağrılarına olumlu cevap vermek işine geliyor diyebiliriz. Zira Türkiye işte seksen beş milyon nüfusuyla, ekonomisiyle, e, geniş coğrafyasıyla ve etki coğrafyasıyla e, Avrupa Birliği'ni e, öyle görüyorum ki zaman zaman e, tırnak içinde söyleyelim korkutuyor ya da ürkütüyor.
Çok teşekkür ederim. Benim soracaklarım bu kadar. Sizin eklemek istediğiniz bir şey var mı? Sıcak gündeme, e, gündemle ilgili Yunanistan basınında özellikle şu anda yer eden bir e, konu varsa lütfen buyurun.
Evet. E, yani şunu söyleyebiliriz belki, e, Yunan, Türkiye ile Yunanistan arasında e, istikşafi görüşmelerin başladığı bir yıl oldu e, iki bin yirmi bir. E, her ne kadar Yunanistan e, bu istikşafi ya da istişari e, görüşmelerin resmi olmadığını, e, işte bunlarda tutanak tutulmadığını ve bunların içeriğiyle ilgili basına, medyaya açıklama e, yapılmasının e, yapılmayacağını e, söylemesine rağmen e, iki ülke arasında e, diyalog ortamının e, gelişmesine katkı sağlamasını e, ümit edelim. E, ve bu e, böyle çok Yunanistan tarafından en azından e, ürkek bir şekilde e, başlayan diyaloğun e, somut hale gelerek e, iki ülke e, arasında e, dostluğun, barışın ve işbirliğinin e, artması için bir vesile e, olmasını e, ümit edelim. E, çünkü bakıyorsunuz Yunanistan zaman zaman e, sık aralıklarla e, ekonomik krizler yaşıyor. E, bundan iki üç yıl önce e, Türk tarafından, Türkiye'den çok ciddi anlamda bir turist akını olmuştu e, Yunanistan'a. E, ve bütün özellikle de Kuzey Yunanistan ve Taşöz gibi, Halkidiki gibi turizm bölgeleri e, bundan son derece memnun kalmışlardı. Yani iki ülke arasındaki e, işbirliğinin,
Peki bu e, yani orada yaşayan e, halkın da bir baskısı yok mu ya? Yani E, bu ilişkiler ne zaman düzelse, e, Türkiye ile Yunanistan'ın ilişkileri ne zaman düzelse Yunanistan ekonomik olarak bir rahatlama yaşıyor. Yani bunun sebebi de Türkiye'den e, giden e, turistler dediniz, e, ondan sonra e, var. Yani Yunan e, şeyine de e, hükümetine de bir baskı olmamaktan, yani niye geriyoruz ilişkileri ekonomik olarak zaten?
Yani e, Ahmet Bey şöyle, evet şöyle söyleyelim. Yani Yunanistan'ın milli mesele olarak e, adlandırdığı konularda e, hükümetin e, ortaya koymuş olduğu e, ne varsa e, halk bunu büyük ölçüde kabul ediyor e, ve bunu e, kendisi de benimsiyor. Evet, kişisel anlamda, dostluklar anlamında, işbirliği anlamında belki e, Türklere bir, bir nefret belki duymayabilir ya da bu şekilde düşünen kesimler de olabilir. E, ama e, devlet politikası e, söz konusu olunca e, vatandaş da özellikle de Türkiye ve Türklük konusunda vatandaş da devlet gibi düşünmeye devam ediyor.
Anladım. Çok teşekkür ederim. Sağ olun. E, katılım ve katkılarınız için.
Ben teşekkür ederim.
E, ekleyeceğiniz bir şey yoksa özet olarak e, ben kapatacağım.
Sağ olun. Ee, benim söyleyeceklerim bu kadar. Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Ben teşekkür ederim. Evet, bir programın daha sonuna geldik. Başka bir programda başka bir konu ve konukla görüşmek dileğiyle. Sağlıcakla kalın. Sağlıklı kalın ama hep vicdanınızda kalın.